Kafamın üstüne buradan atlarım aşağıya.
Sorumlusu da sensin.
Senin yüzünden atlayacağım.
Bütün sorun senin yüzünden. Bütün sorumluluk sana ait olacak.
Kafamın üzerine şuradan atlarım aşağıya. Bu ormanı yok ettirmeyeceğiz.
Buraya vermeyeceğiz size.
Anlamıyor musunuz?
Alamayacaksın.
Nasıl anlatalım size?
Ne anlatacağız size?
Hangi dilden anlatalım? Kafamın üzerine atlarım buradan.
Oturun oraya, oraya. Ay şuraya, oraya, oraya.
Atlamasa bana avradım olsun.
Oturun, kay, oturun.
Oturun oraya.
Hayır, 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 hayır.
Komutan rahat bırak bizi.
Hayır. Tamam, devam et.
Komutan bizi, bizi korumak zorundasın.
Devam et. Devam.
Kaymakamlıktan koruma
Çekin
Yok ha,
istedik.
Yukarı, yukarı, olay yukarı.
Yok.
Kamera yapın. Kamera yapın.
Tamam, ben de
Kamera yapın.
Kadınlara müdahale etmeyin.
Kamera yapın.
Tamam,
Siz
Bu ormanlar sahipsiz değil.
Yeter, tamam, saldırdınız bizi. Saldırdınız bizi.
Bu derelerin sahibi var.
İşimizi gücümüzü kalktık Yeter!
Bu ormanların sahibi var.
Yeter! Aç mı lazım?
Yeter artık ya.
Nedir bu? Aç mı lazım?
bu kadar eziyet etmek olur.
Yeter artık ya. Bir taş ocağına burası feda edilir mi ya?
Cengiz ulan Cengiz ne doymaz adamsın Cengiz.
Aç mı lazım? Yazıkları yetme beni!
Memleketin kanını emdiniz, kanını.
İşimizden, günahımızdan kaçacağız. Onu da fazla bize. Yeter!
Şeker hastasıyım. Ağzım damağım kurudu ya.
Tansiyonun fenaydı, gün akşama kadar hastanelere Allah dediği bilesinler inşallah.
Günahtır ya şu ormana kıyılır mı ya? Şu ormana kıyılır, kıyılır mı ya?
Şerefsiz.
Ciğeriniz ya.
Sen de ha bunu yiyeceksin. Sen ha bunu yiyeceksin.
Ha bunu bu adamın resmini çekin bu adamın.
Ha onun, ha onun resmini alın, ha onun.
Bu adamın resmini çekin, fotoğrafını çekin. Bu insanın operatörün fotoğrafını çekin.
Alo. Nereden geliyorsunuz?
Tak maskeni tak. Tak.
Oo, çok geç kaldınız ya.
Ama daha yanını koyma bile bizi.
Başkan.
Biz de buraya üç, üç, üç kişi durdurduk bak ya. Üç kişiyle vallahi durdurmuşuk makineyi falan.
Biliyor mu?
Bekle. Biraz çabuk olun Cevat, biraz çabuk.
Ölmeye geldik Cengiz.
Haydi.
Edersen
Bizim hakkı davamız var senin.
Tamam, tamam.
Ya utanmıyor musun be?
Ha, şimdi durdurduk onu, durdurduk.
Utanmıyor musun bu ormanı yıkmaya?
Çek, çek suya. Çek.
Günah değil.
Şimdi herkesi ben öyle dermişim böyle. Benim elimden malım çıktıysa ben alışım bitti.
O çek. Niye geldiniz? He? Siz de üç günlük yasağı fırsata çevireceksiniz değil mi?
Komutan, siz Cengiz'in, Cengiz'in jandarması değilsiniz. Halkın jandarmasısınız.
Benim şeyim
Bizim yanımızda olacaksınız.
Bizim askerimizsiniz siz. Bizi koruyacaksınız bizi.
Bu evlatları bizler doğurduk.
Müteahhitler
Bu orman sizin de ormanınız. Sadece bizim mi burası?
Benim çocuklarım da askerlik yaptı. Ben de askerlik yaptım bu vatana.
Çocuğum mahkemede bir şuna.
Etti. Gidin bir vatanı korusun.
Nedir bu zulüm?
Yeter.
Bunun, bunun oğlu, bunun oğlu orada PKK ile savaştı.
Kale savaşı dağlara derelere tırmandı.
PKK ile savaştı. Sen kimle savaşıyorsun?
Biz PKK'lı değiliz ha.
Komutan, bizden ne istiyorsunuz?
Biz teröristiyiz. Biz buranın
Orada Güneydoğu'da PKK ile savaştı bunun oğlu.
Bu ormanların sahibi biziz. Bizim dedelerimiz
Buradan kafamın üzerine aşağı atlarım.
Buraya girmeyecek inşaat.
Sorumlusu da sensin.
Hiçbir müteahhit firma.
Ulan bir sağ ona.
Bağırma kime bağırıyorsun yanına?
Ulan çek askerini geri çek.
Jandarma beni koruyacaksın.
Çek şunları geri.
Vatandaşı korumak. Delikanlı. Senin görevin vatandaşı korumak. Müteahhit değil. Müteahhit değil.
Müteahhitin askeri değilsin. Bizim askerimizsin.
Biz burada ölmeye geldik zaten ya. Anlamıyor musunuz? Öldürün bizi rahatlayın.